Merhabalar, Donald Trump yeni açıklamalarda bulunarak İran'a yönelik tehditlerini sürdürüyor ve bu kez Donald Trump Ali Hamaney'den bahsederek "Dün Ayetullah'ın savaşı kazandık dediği açıklamayı gördüm ve dedim ki bakın siz büyük inanç sahibi bir adamsınız. Bu ülkede son derece saygı gören birisiniz. Gerçeği söylemeniz lazım dedim" diyor ve Hamaney'in açıklamalarının ardından İran'a yönelik yaptırımların hafifletilmesi çalışmalarını durdurdum. Hamaney onu kurtardığım için bana teşekkür etmeliydi. İran perişan oldu, İsrail de perişan oldu. İkisi de hırpalandı ve bu savaşı bitirmek için harika bir zamandı ifadelerini kullanıyor. Ve Donald Trump İsrail-İran savaşını bitirmek için 36 saat harcadığını ifade ederek bence İran yakın zamanda nükleer programına geri dönmeyecek. Zamanla haklı olduğum ortaya çıkacak. Eğer İran uranyumu yeniden belli seviyeye kadar zenginleştirirse İran'ı yeniden bombalarız diyor. Ve ABD Senatosu da ABD Başkanı Donald Trump'ın kongre onayı olmadan İran'a karşı askeri harekatta bulunmasını engellemek amacıyla Demokratların öncülüğünde sunulan tasarıyı reddetti. Şimdi Demokratlar 47'ye 54 gibi bir aslında oylama sonucuyla kaybetti ama özetle Donald Trump yarın ya da öbür gün tekrar kongre onayı olmadan İran'a askeri harekatta bulunma emri verebilecek ve ayrıca ABD Dışişleri Bakanı Marco Rubio da İran ABD görüşmelerine ilişkin İran yönetimiyle doğrudan görüşmek istiyorum, üçüncü taraflar üzerinden değil açıklamasında bulundu. Ya bir taraftan aslında İsrail'i İran'a saldırarak masaya istediği şekilde oturtmak isteyen ABD şimdi de masaya oturacaksak direkt görüşelim diyor. Ve İsrail-İran savaşı ile beraber bilindiği üzere gözler Suriye'ye de dönmüş durumda. i24 News'in haberine göre. Şimdi haberde Suriye ile İsrail 2025 bitmeden barış anlaşması imzalayacak deniliyor. Ve anlaşma kapsamında İsrail 8 Ekim 2024 itibariyle işgal ettiği tüm Suriye topraklarından kademeli olarak çekilecek iddiası var. Ha bu iddiayı bana soracak olursanız, yani fikrimi soracak olursanız, ABD'ye yani Şam yönetiminin verdiği tavizler, İsrail'le kurduğu ilişki ve iletişim, yani haliyle İsrail'in Suriye topraklarındaki stratejik noktalardan çekilmesi sürpriz olmaz demeye çalışıyorum. Ayrıca Suriye'de dünden bugüne yani gündem olan bir görüntü de var.
O görüntü de şöyle. Halep'in kuzeyindeki Nubul kasabasında bazı boş evlerin çatısına kimliği belirsiz kişiler tarafından Rus bayrakları asıldı. Bu görüntüler Suriye medyasında gündem olduktan sonra da Şam hükümeti konuyla ilgili bir soruşturma başlattığını açıkladı. Bununla da sınırlı değil tabi bu arada. Bilindiği üzere Deir ez-Zor'a Şam hükümeti tarafından, yani 86. Tümen'in başına Ebu Hatem Şakra atanmıştı Şam hükümeti tarafından. Şimdi Ebu Hatem Şakra'nın göreve gelmesinden sonra bugün Deir ez-Zor Halk Direnişi adıyla oluşturulan bir grup SDG'ye karşı bir bildiri yayınladı. Şimdi bu bildiri de bir ayaklanma bildirisi diye okunabilir. Şimdi bildiride ne yazıyor diye soracak olursanız hemen direkt Türkçesini aktarayım. Deir ez-Zor'daki halk direnişinden bildiri deniliyor ve şöyle devam ediliyor. Doğu Suriye'de Deir ez-Zor vilayetinde Arapların yaşadığı bölgelerde SDG'nin uygulamaları artış göstermiştir. SDG milisleri ayrımcı, dışlayıcı ve keyfi tutuklamalar, zorla silah altına alma ve halkın mallarına el koyma gibi uygulamalarına devam etmektedir. Bu nedenle biz bu zulmü reddederek bu uygulamalara karşı halk direnişi başlatıyoruz. Deir ez-Zor vilayetinde halk direnişinin başlatıldığını ilan ediyoruz. Bu SDG milislerinin tüm sınırları aşarak dış güçlerin işgali altındaki projelere hizmet eden planlarını reddetmek ve Suriye'nin birliğine zarar veren girişimlere karşı koymak içindir. Ve direnişimiz hiçbir şekilde mezhepçi ya da ayrılıkçı bir proje değildir. Tam tersine Suriye topraklarının bütünlüğünü ve sosyal dokusunu hedef alan ayrılıkçı ve mezhepçi planlara karşı bir savunma hareketidir. Amacımız bu toprakların gerçek sahiplerinin haklarını savunmak ve çocuklarını savunmaktır. Silahlı direnişimizi meşru bir hak olarak görüyoruz. Bu direniş halkı ezen ya da sivil halkı hedef alan bir harekat olmayacak. Hakların iadesi ve adaletin sağlanması amacıyla sürecektir. İşgalin her türlüsünü reddediyoruz deniliyor bildiride. Ve devamında da Suriye yaşasın, onurlu insanlar yaşasın sloganı var. Ve yayınlayan Deir ez-Zor Halk Direnişi, tarih 28 Haziran 2025. Şimdi şunu söyleyeyim. Bu direkt elbette ki Şam hükümetinin atadığı bir isimle ilişkili mi? Yani baktığınızda aslında Ebu Hatem Şakra'nın geçmişteki SDG'ye olan tutumu ve bugün atandığı bölgeden sorumlu olan aslında bir noktada bu hareketin başlaması dikkat çekici. Haliyle hem uluslararası medyanın hem de Suriye'deki çeşitli kurumların bu olayı Ebu Hatem Şakra ile ilişkilendirmesi sürpriz değil. Yani o geçmişi söylemeye ve aktarmaya çalışıyorum ki sadece bununla sınırlı değil.
Şimdi Şam hükümeti Mar Elias Kilisesi'ne gerçekleşen canlı bomba saldırısından sonra o canlı bomba saldırısını organize edenlerin El Hol kampından geldiği yönünde bir açıklaması vardı. Şimdi Şam hükümetinin bu açıklaması SDG tarafından reddedilmişti. SDG bu doğru değil, El Hol kampında savaşçılar kalmıyor demişti. Şimdi bu kriz SDG ve Şam arasında da büyümeye devam ediyor. SDG yapmış olduğu yeni açıklamalarda, şimdi Şam hükümeti hala El Hol kampından o savaşçıların geldiği konusunda açıklamalarını diretiyor. SDG'de yapmış olduğu son açıklamada Şam'ın amacı bize saldırmak dedi. Yani tüm aslında birçok noktada ve birçok başlıkta SDG ve Şam arasında gerginlikler büyüyor diyebiliriz. Ayrıca Al Monitor sitesi de bir iddiada bulundu. Daha doğrusu bu iddia gerçekleşmesi kuvvetle muhtemel bir şey. Şimdi Al Monitor kaynakları ABD'nin Suriye özel temsilcisi Thomas Barrack, Mazlum Abdi ve Mesut Barzani ile yakın bir zamanda görüşmeler gerçekleştireceğini iddia ediyor. Ve ayrıca Suriye Parlamentosu Yüksek Seçim Komitesi üyesi Muhammed Veli de yapmış olduğu açıklamada Ağustos ayı sonuna kadar Suriye ve Rojava genelinde parlamento seçimleri yapılması için ciddi çabalar olduğunu duyurdu. Ve bu seçimler şu anda Suriye vilayetindeki çeşitli faaliyetlerle istişare halinde hazırlanan yeni geçici bir sisteme göre gerçekleştirilecek diyor. Ve açıklamalarının devamında Rojava yönetiminin kontrolündeki bölgeleri ve bu bölgelerdeki yani konularla ilgili de Suriye Parlamentosu Yüksek Seçim Komitesi üyesi Muhammed Veli, komitenin Haseke ve Rakka vilayetlerini ziyaret etmeyi planladığını ve tüm bileşenlerin katılımının garanti bir hak olduğunu ifade ediyor. Ancak oradaki seçim mekanizmasını siyasi ilerlemeye bağlıyor ve şunları söylüyor. Eğer önümüzdeki dönemde Suriye hükümeti ile Suriye Demokratik Güçler arasında anlaşmaya dayalı siyasi bir açılım olursa, ki bu komite içinde tartışma konusu, o bölgelerde seçim yapılma mekanizması belirlenecek. Her vatandaşın hukuk devletine doğru ilerlemek için katılım hakkı vardır diyor. Yani özetle parlamento seçimleri yapılacak. Böyle bir planlama içerisindeler. Ama parlamento seçimleriyle beraber zaten bu yeni anayasayı ve hükümetin aldığı kararlara SDG çok sert tepki gösteriyor. İstişareler sonucunda parlamento seçimlerine, yani SDG'ye yakın siyasi oluşum katılır mı katılmaz mı? Bunu da bize zaman gösterecek ama Suriye'deki gündem bambaşka bir seviyeye, bambaşka bir noktaya gelmek üzere diyebiliriz.
Ve ayrıca memleketin gündemiyle ilgili de bilindiği üzere DEM Parti'nin İmralı heyeti Numan Kurtulmuş, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş'la görüşmüştü ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da NATO zirvesi dönüşü DEM Parti heyetiyle görüşeceğini açıklamıştı. Serbestiyet'ten Hilal Köylü'nün haberine göre, daha doğrusu kulis haberine göre terörsüz Türkiye sürecinde yeni bir adım daha atılıyor. Ve adıma dair şöyle aktarayım aslında direkt kulis haberini. DEM Parti'nin meclis tatile girmeden kurulmasını istediği ve her partiden temsilcinin yer alacağı çözüm komisyonunun kuruluşuna ilişkin süreç hızlandırıldı ve komisyonun meclis tatile girmeden kurulması konusunda anlaşma sağlandı. Pervin Buldan ve Mithat Sancar'dan oluşan DEM Parti İmralı heyeti de iktidar ve muhalefet temsilcileriyle komisyon trafiğine başlamış durumda. Heyet, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş'la yaptıkları görüşmeden sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'la da bir araya gelip süreçten beklentilerini paylaşacak. DEM İmralı heyetinin Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmesinin 8 ya da 9 Temmuz günlerinden biri için planlandığı öğrenildi. Tam tarih Erdoğan'ın yurt dışı programına göre netleştirilecek. DEM İmralı heyetinin Erdoğan'la yapacağı görüşmenin süreci daha da hızlandırılacağı belirtiliyor DEM Parti kaynakları tarafından ve DEM Parti kaynakları her şey yolunda, PKK'nın silah bırakma görüntüleri de yolda, Temmuz'da çok geç olmadan o görüntülerde kamuoyuyla paylaşılacak mesajı veriyormuş. Yani Hilal Köylü diyor ki vermiş olduğu ve aktarmış olduğu kulis bilgisinde bu silah bırakma sürecinde silah yani bırakan PKK'lilerin görüntüleri olacak, kayda alınacak ve bu görüntüler de kamuoyuyla paylaşılacak diyor. Aktardığı kulis bilgi bu şekilde. Yeni gelişmeleri konuşmaya, aktarmaya devam edeceğiz. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.